Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere anlatacağım proje aslında bir battaniye modeli. Bu battaniye modelini çalışırken sizlere küçük bir proje olarak anlatacağımdan dolayı hemen ilmeklerimin sayımıyla başlamak istiyorum. Ee, yirmi dokuz tane zincir üzerine yirmi dokuz tane sık iğne çalışacağım üç sıra boyunca arkadaşlar. Kullandığım ip Alize, e, pardon Himalaya Everyday üç milimlikte tığ ile çalışıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üç sıra sık iğnemizi tamamladık. Şimdi bir zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyoruz ve işlemlere başlıyoruz. Hemen yapacağımız işlem bir sık iğne. Devamında ikinci sık iğnemi çalışıyorum. Üçüncü sık iğnemi çalışır çalışmaz hemen başına doluyorum. Dördüncü sık iğnemin, yani şurada tırnağımla gösterdiğim alanın en alt kısmına iniyorum. Bakın şurası. Normalde sık iğne olarak tamamlayacağım yer burası olması gerekirken şuradaki alana tığımın üstüne bir tane dolayarak geliyorum. Buradaki sık iğnemi şu şekilde alıyorum bakın. Şu şekilde aldıktan sonra örgünüzü bu şekilde tutabilirsiniz. Böylelikle üç ilmeğiniz yan yana gelmiş olur. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği çıkartırken biraz uzun çıkartmanızda fayda var. Bakın şöyle düzeltiyoruz ve hemen bir, iki de çıkıp tekrardan modelimizi düzeltmiş oluyoruz. Burada yapacağımız işlem ikili trabzan. Şimdi şuradaki alan, yani e, sık iğnelerimizin devamındaki dördüncü sık iğnenin hemen alt noktasından çalıştığımız için buradaki sık iğneyi tamamlamış olarak kabul ediyoruz. O yüzden yan tarafa bir tane sık iğne çalışıyorum. Bakın şu şekilde göründüğünde buradaki ikili trabzanın arkasına sık iğne çalışmıyorum. Onu ikili trabzan olarak sıramı kabul ediyorum. Bir tane sık iğne çalıştım. Devam ediyorum. Hemen buradaki sık iğne yerine bu sık iğnenin alt kısmına geliyorum. Şöyle tekrar örgümün yönünü düzeltiyorum. Bakın ipimi çekiyorum, yükseltiyorum. İkili trabzan çalışacağım ama boyunu oldukça uzun bırakıyorum şu aşamada. İkili trabzanımı çalıştım. Hemen yan tarafına geçip bir sık iğne daha çalışıyorum. Şimdi sizler <clears throat> buradaki e, modeli çalışırken battaniyelerinizin, hemen şuradan göstermek istiyorum. Biraz daha net anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şuradaki alanı biraz daha geniş tutabilirsiniz. Hani ben burada beş tane model koymuşum en geniş olan bölüme. Sizler buraya on tane e, koymak isteyebilirsiniz model olarak. O zaman ne yapacaksınız? Modeli her bir model için artı iki ilmek zincir atmanız gerekiyor. Onun hesabını iyi yapın arkadaşlar. Şimdi tekrardan devam ediyorum.
İkili trabzanımı çalıştım, sık iğnemi çalıştım ve tekrardan bir sonraki sık iğnemin alt kısmına geliyorum. Bir ikili trabzan daha çalışıyorum. Bakın. Boyunu uzatıyorum. İkili trabzanımı tamamlıyorum. Toplamda bir, iki, üç tane sık iğnemi tamamlar tamamlamaz dördüncü sık iğnemle beraber toplamda dörde tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne çalışıyorum. Hemen bir, iki, üç, dördüncünün tepesine geliyorum, batıyorum. Şu şekilde bakın şöyle bir görüntümüz oluşacak. Örgümü şöyle çeviriyorum. Başına doluyorum. Sık iğne çalışması yapacağım ama sık iğnelerim çalışırken bakın boylarını biraz uzatmak istiyorum. Aslında tekli trabzan gibi çalışacağım burayı. bir. Devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi aynı anda çıkartacağım. iki. <clears throat> Devam ediyorum. üç, dört, beş ve altı tane sık iğnemi çalıştım. Ya da tekli trabzan diyebilirsiniz boylarından dolayı. Bir tane zincir çektim. Şimdi örgümü şöyle tutup üç tane sık iğne atlamıştık biliyorsunuz. Hemen ikincisini şu şekilde giriş yapıp ön yüze, örgünün ön yüzüne bir tane kitleme işlemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum.